Patrick, evimizi tam bu ortaya yapalım. Evet Sünger Bob, bence de burası çok güzel. Buraya kocaman bir ananas ev yapalım. Hey Geri, sen ne dersin, yapalım mı? Evet dedi, o da istiyor.
Dur canım arkadaşım. Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Benim burada ne işim var, ne işim var? Nasıl geldik buraya, nasıl?
Hadi o zaman bir an önce inşaata başlayalım.
Merhaba hanımefendi, nasılsınız? Ben Johnny Bravo.
İyiyim iyiyim de tanıyamadım ben sizi. Yeni geldiniz herhalde şehrimize.
Evet, yeni geldim sayılır. Adınız neydi?
Ee, ben Ayça.
Memnun oldum Ayça'cığım. Benden etkilenmiş gibisin. Özellikle de kaslarımdan. Hadi doğruyu söyle.
Ne diyorsun sen be, bak abime söylerim seni.
Abine mi söyleyeceksin? <laughs> Bana bir şey yapabileceğini sanmıyorum.
Aha, birini indirdim. Al lan sana, al. Biz kazanacağız oğlum, biz kazanacağız. Uaa, vuruldum. Ulan ben size şimdi var ya. Reyna gel gel, buradan gideceğiz gel.
E nereye düştük? Çatışmanın içine düştük be.
Beyler selamun aleyküm, bir bekleyin ya. Bu Valorant ne tarafta? Kardeşim hadi git ya, burası C S. Bekleyin lan bekleyin, durdurun oyunu. Tamam kardeşim, nereden gideceğiz onu söyleyin. Ya bak şimdi sıkacağım kafanı, çekil şuradan ya.
Oğlum yürü gidelim yürü, manyak bunlar.
Tövbe tövbe, ulan zorla dayak istiyorsunuz var ya, hadi devam edin lan oyunuza, devam edin. Çekilin lan çekilin. Valorant'mış, Counter varken Valorant ne lan?
Ha, buyurun, kime bakmıştınız? Merhaba, ben Gumball. Ben de Darwin.
Merhaba merhaba da siz kimsiniz?
Ben biliyorum, bunlar çizgi film karakteri de burada ne işiniz var? Bilmiyoruz, bir anda burada bulduk kendimizi. Nasıl yani oğlum, hiçbir şey anlamadım ben. Karnımız çok aç, biraz yemek yiyelim anlatırız. Miray aşkım, gelsinler mi?
İyi gelsinler bakalım, gelin hadi gelin.
Yaşasın, yürü Gumball, teşekkür ederiz.
Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz burada?
Sünger Bob'la kendimize ev yapıyoruz.
Benim de evim yok ya, sizde kalabilir miyim?
Evet tabii ki de kalabilirsin örümcek adam. Yeni ev arkadaşımız örümcek adam. O dur, geriye sormadık. Geri sence kalsın mı?
Miau.
Kalsın dedi.
Ulan bunlarla aynı evde kaldım yetmiyor, bir de örümcek adamla kalacağım.
Aha Ayça'cığım ah. Hadi gel biz sinemaya gidelim.
Ya istemiyorum diyorum be, manyak mısın?
Ha, şu Ayça değil mi? Ayça kardeşim, ne oluyor burada?
Oo, o kaslara bak, sen de kimsin acaba?
Ben Arda, asıl sen kimsin?
Arda işte benim abim.
Ah, demek öyle. Merhaba Arda, nasılsın? Biz de öyle Arça ile konuşuyorduk. Yanlış anlama, bacım olur kendisi. Dünya ahiret bacım olur.
He, ne oldu, abimi görünce korktun. Az önce sinemaya gidelim diyordun.
Ha, ne? Doğru mu bu?
He? Ne? Yok ya, öyle bir şey olur mu? Aa, benim acil bir işim vardı, onu unuttum. Sonra görüşürüz, hadi ben kaçtım.
Hop hop, nereye lan, gel buraya, gel gel.
Arda, memnun oldum tanıştığıma. Sonra bir ara tekrar görüşürüz. Hadi bay bay.
<laughs> Korkak herif nasıl kaçtı?
Oğlum ne oluyor bu şehre ya?
Ne oluyor lan burada? Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz oğlum? Siz manyak mısınız?
Ne ne yapıyorsunuz ya? Oyun oynuyoruz. Yasak mı oğlum?
Ulan insanlar şikayet etmiş sizi. Birbirinize ateş ediyormuşsunuz. Şuna bak, biri ölmüş burada.
Ne ölmesi? Oyun bitince yeniden doğacak o.
Siz nereden geldiniz şehrimize ya?
Çıkın şehirden çabuk, gidin başka yerde oynayın.
Ne yani, bizi şehirden mi kovuyorsun? Kalmadık lan senin şehrine, gideriz.
Hadi bakın bana zorluk çıkartmayın.
Tek bizi neden kovuyorsun, diğerleri neden kovmuyorsun?
Diğerleri kim ya, ne diyorsun sen?
Eee daha bilmiyor, öğrenirsin birazdan.
Arkadaşlar ne diyor bu ya, hiçbir şey anlamadım, yorumlarda yazın. Yoksa sizden daha fazlası mı var?
Vallahi anlamadım, çizgi filmlerdeki herkes buraya gelmiş, nasıl geldiyse. Sade çizgi filmde değil, oyunlar da var. Sen önce git onları temizle yani.
Eee siz çok konuştunuz, tamam defolun şehirden hadi. Şehri çizgi film karakterleri basmıştı. Hepsi kafasına göre şehirde bir şeyler yapıyordu. Kerem komiser çok sinirlenmişti. Bu çizgi film karakterleri de şehrin her yerini işgal etmişlerdi.
Burada spor salonu falan yok mu ya? Ben nerede spor yapacağım abi?
Bakalım Kerem komiser bu çizgi film karakterlerini şehirden kovmayı başarabilecek miydi? Çünkü böyle giderse şehrin düzeni çok bozulacaktı.
Biz nasıl geldik buraya, evimize nasıl gideceğiz?
Ne bileyim, bilsek giderdik işte, ben de bilmiyorum.
Hadi dönüş dönüş bir şeylere dönüş de kurtar bizi şuradan. Ne işimiz var bizim burada?
Ya denemediğimi mi zannediyorsun? Al işte, saate basıyorum basıyorum çalışmıyor.
Nasıl çalışmıyor ya, nasıl çalışmıyor ha? Ne oluyor?
Evet ablacığım, saatimiz çalışmaya başladı. Artık yuvarlana yuvarlana eve gideriz.
Başka bir şeye dönüş, başka bir şeye. Of ben of.
Gumball, Darwin hadi yesenize ya, yemekleri beğenmediniz mi? Beğendik, gerçekten çok güzel.
E hadi devam edin o zaman, önünüzdekileri bitirin.
Tamam tamam yiyeceğiz.
Ha, kapı çalıyor, fakir açsana şu kapıyı.
Tamam tamam oturun siz, açıyorum ben. Arda gelmiştir herhalde, o gelecekti. Bakayım şu kapıyı hemen. Ha? Bunlar da kim ya? Buyurun hoş geldiniz. Kime bakmıştınız?
Merhaba ben Finn.
Ben de Jack.
Merhaba merhaba Finn ve Jack.
Şey diyecektik, bu şehre yeni geldik de acaba evinizde yiyecek bir şey var mı?
Sizin de mi karnınız aç?
Evet hem de çok.
Ulan evde de yemek kalmadı ki. Neyse neyse gelin hadi gelin.
Teşekkür ederiz, hadi gel Finn hadi.
Buyurun buyurun. Ulan daha kimler gelecek kim bilir.
Aha şurada biri var hop. Kardeşim benim merhaba.
Merhaba, hayırdır bana öyle yaklaşıyorsun?
Ya şey diyeceğim, sen bilirsin buralarda spor salonu var mı hiç? Sende de hafiften biraz kas var ya, dedim ki bu biliyordur.
Bende hafiften kas var öyle mi?
He hafiften, ne oldu, çok kaslı olsan benim gibi olurdun.
Allah Allah, sen beni tanıyor musun lan?
Ya tanımıyorum, sen kimsin?
Ben SmackDown şampiyonu John Cena.
Ee ne yapayım, ben de Johnny Bravo, ne olmuş?
Ulan senin ben şimdi.
Sünger Bob, Patrick ne yapıyorsunuz burada, ne oluyor? Oo, bizi tanıdı, merhaba. Merhaba, biz sizi tanımıyoruz ama siz kimsiniz? Ben Kerem Komiser, bu şehrin komiseriyim, ne yapıyorsunuz burada?
Ne yapıyorsunuz oğlum burada? İzinsiz inşaat mı yapıyorsunuz?
Evet, evimizi yapıyoruz.
Ben de onlara yardım ediyorum, artık onlarla birlikte kalıyorum.
Kimden izin aldınız buraya ev yapmak için?
Şehrin tam ortasına ev mi yapılır be?
Niye? Kimden izin alacağız ki? Ev yaparken izin almamız mı gerekiyor? Ha? Bu salyangoz niye miyavlıyor? O geri miyavlar öyle. Oğlum topla şunları, topla, yürüyün karakola, yürüyün. Hı? Karakol mu? Karakola mı gidiyoruz? Aynen öyle, oradan da evinize gideceksiniz.
Ben de geleyim mi? Kimseye zararım yok. Burada oturuyorum.
Gel tabii gel, ne yapıyorsun orada sen, gel. Yaşasın, karakola gidiyoruz, yoksa polis mi olacağız? Evet Patrick, galiba polis olacağız.
Hadi Kerem komiserciğim gidelim o zaman.
Ben John Cena ulan sana.
Ee, abi bırak tamam, sen kaslısın sen.
Ne oldu lan, az önce artistlik yapıyordun, ne oldu?
Aa Beynim döndü, yeter abi yeter.
Konuşma lan, konuşma.
Hop hop, ne oluyor lan burada? Ne oluyor burada, durun.
Bir şey olmuyor, bana artistlik yaptı, dayak yiyordu.
Ah komiserim yetiştiniz, kurtarın beni.
Bıktım oğlum sizden, bıktım. Nereden geldiniz şehre? Yürüyün lan, düşün önüme, düşün.
Ya Allah Allah, düşelim bakalım ne olacak?
Komiserim şikayetçiyim bundan.
Yürüyün dedim size, yürüyün hadi.
Allah Allah, benim ne suçum var, artistlik yapmasaydı bana.
Konuşma konuşma, yürü. Ben karakolda göstereceğim size, yürü.
Komiserim beni aşağı indirsin lütfen.
Ee söyleyin bakalım şehrimize nasıl geldiniz?
Bilmiyoruz ki ya, biz de anlamadık.
Evet, ne olduğunu anlayamadık.
Başka birileri de var mıydı, gördünüz mü başka kimseyi? Ben gördüm, bayağı kişi vardı.
Allah Allah ya, nasıl oldu?
Sünger Bob'la Patrick bile vardı, ev yapıyorlardı en son.
Gerçekten mi? Neredeler, ben onları görmedim.
Ama sonra polis falan geldi, bilmiyorum, anlamadım.
Miray abla varsa birazcık yemek alabilir miyim?
Gumball yani bütün yemeği koydum, biz de fakiriz yani. Evde ne varsa koydum valla.
Bilseydik yanımıza getirirdik. Aa, durun yine kapı çalıyor, ben bakıp geliyorum. Acaba kim geldi bu sefer ya? Aa, Kerem komiser değil mi bu? Kerem komiser, Kerem komiser buyur.
Fakir neredesin oğlum sen?
Evdeyim Kerem komiser, ne oldu? Misafirlerim vardı.
Şehirde neler oluyor neler, sen evdesin.
Ne olmuş Kerem komiser ya, anlamadım, gel içeride anlat.
Gir hadi gir anlatayım. Başımıza neler geldi neler. Ah fakir ah, ne yapacağız bilmiyorum. Ha, bunlar da kim? Oo polis geldi, merhaba polis. Oğlum sizi bana sayıyla mı gönderiyorlar? Nereden geldiniz siz be?
Polis galiba kızgın, anlamadım ama neden?
Diğerleri nerede? Kaç kişisiniz siz? Biz iki kişiyiz, Finn ve Jack. Kalkın ayağa kalkın, yürüyün hepiniz, gidiyoruz.
Hı, polis bey nereye gidiyoruz? Kerem komiser ne oluyor ya?
Ne oluyorsun mu var fakir? Şehrin altını üstüne getirdi bu çizgi film karakterleri.
Ne? Ne yaptılar ki?
Ne yapmadılar ki, ne yapmadılar ki?
Aa, şehirde neler olmuş haberimiz yok.
Ee, ne olacak şimdi Kerem komiser?
Ne mi olacak? Hepsini şehirden kovacağım, o olacak. Ne? Hayır, yeni gelmiştik buraya.
Kerem komiser ama misafir onlar.
Böyle misafir olmaz fakir. Toplayın eşyalarınızı hadi, yürüyün önüme.
Baştan baştan.
Toplayın eşyalarınızı hadi. Düşün önüme, gidiyoruz.
Hayır ama yemek yiyorduk.
Başlattırma yemeğini şimdi Darwin, yürü.
Kusura bakmayın Kerem komiser biraz sinirli.
Tamam o zaman gidelim hadi. Şimdi arkadaşlar buraya nasıl geldiniz hiç bilmiyorum. Ama geldiğinizden beri şehirde huzur bırakmadınız. Aranız, aranızdan bazıları kaçak ev yapmaya kalktı. Hı, biz yapıyorduk. Bazıları, bazıları kavga çıkarttı.
Ah bu John Cena bana saldırdı.
Ne yapayım, hak etti o da.
Tamam bunlar olur dedik, bütün hepsini geçtik. Ama bazılarınız şehirde savaş çıkarttı.
Oyun oynuyorduk be, yasak mı? Biz de arkadaşlarımızı arıyorduk. Bulsaydık biz de savaşacaktık.
I'm sorry Kerem komiser, benim ne işim var burada?
Ne bileyim mister Beast ya, şehirdeki herkesi topladık işte. Şimdi herkes beni iyi dinlesin. Yapacak bir şey yok. Hepinizi şehirden kovuyorum. Hı? Hayır ama yeni gelmiştik.
Kerem komiser onlar benim arkadaşlarım. Ben çağırdım onları.
Arkadaş mı? Ben senin arkadaşın değilim.
Hayır kurabiye adam, böyle bir şey yapmaya hakkın yoktu. Sen de onlarla birlikte gideceksin.
Biz de gidecektik zaten. Benim saati bozuldu.
Ne yapayım, gidin saatçiye yaptırın o zaman. Oğlum sen de şimdi şunların tek tek isimlerini öğren, kayıt al.
Evet şimdi sıra sıra herkes isimlerini söylesin bakalım.
Ben Benten.
Ben de Güven.
Ben de Kurabiye Can.
Ben Jimmy yani mister Beast.
Ben de Reyna.
Beni tanımıyor musunuz? Tanıyacaksınız. Ben Omen.
My name is John Cena.
Heh, merhaba, ben Johnny Bravo.
Of of durun durun canım sıkıldı. Kaç kişisiniz siz be? Gumball, Darwin, Finn, Jake. Sünger Bob burada, Patrick burada. Onların arkadaşı Squidward burada.
Hayır, ben onların arkadaşı değilim.
Tamam hadi kayıt falan almıyoruz. Toparlanın çıkın şehirden hadi.
Hayır, biz burada ev yapacaktık. Gitmek istemiyoruz.
Arkadaşım bu şehrin bir düzeni var. Siz düzeni bozuyorsunuz.
E, Kerem komiser, bir şey diyeceğim. Bu şehirde çok güzel kızlar var. Ben kalsam olur mu?
Johnny Bravo beni oraya gittirme bak.
Kerem komiser istiyorsan bir tane çakayım ensesine.
Kerem komiser, Kerem komiser. Oha şuraya bakın ne kadar kalabalık. Durun geçebilir miyim? Pardon pardon. Kerem komiser ne oluyor ya? Kovacak mısın bunların hepsini?
Tabii ki de fakir, ne yapacaksın? Evinde mi bakacaksın hepsine?
Yok yok Kerem komiser nasıl bakayım? Yok yok Kerem komiser nasıl bakayım?
E o zaman ne yapmayı düşünüyorsun?
Bilmiyorum Kerem komiser ama çoğunu seviyorum. Gitmelerini istemiyorum.
Evet.
Yakala yakala, motorla kaçıyor. Kemal'i yakala.
Ha, bunlar da kim? Peşime düştüler.
Dur lan Kemal dur.
Olamaz, geliyorlar.
İşim bitti Kemal, işim bitti. İndirin şunu, indirin.
He? Aa!
Gel lan buraya gel. Sen bizden habersiz motor çetesi kurarsın ha? Bu şehirde benden habersiz kimse bir şey yapamaz Kemal. Senin devrin bitti lan. Bitti senin devrin.
Ah, yüzüm ah.
Sana yirmi dört saat veriyorum. Bu şehirden gitmezsen senin işini bitiririm. Yürüyün lan yürüyün, sür arabaya gidiyoruz.
Ah, sizinle görüşeceğiz, görüşeceğiz. Öyle bir motor çetesi kuracağım ki hepinizden intikamımı alacağım. Ah, ama çok güçlüler. Onlarla nasıl savaşacağım bu şekilde? Nasıl hiç bilmiyorum. Acilen bizimkilere haber vermem lazım. Çok büyük bir motor çetesi kurmam lazım. Onları başka şekilde yenemeyiz çünkü. Yenemeyiz. Asla yenemeyiz. Çok güçlüler. Çok.
Ne yapıyorsun Kerem komiser? Bayağıdır görüşemiyoruz.
İyiyim ya, ne olsun, aynı şekilde devam ediyorum.
Kemal abi ne yapıyor? Onu da göremiyoruz bayağıdır.
Sormayın, başını belaya sokmuş, peşinde mafyalar var.
Ah, her yerim ağrıyor. Ah, nasıl vurdular öyle?
Ha, bakın Kemal abi dedik, Kemal abim geldi. Abi ne oldu sana? Neden motor taşıyorsun? Ne oldu?
Kemal kaza falan mı yaptın?
Konuşsana Kemal abi, bir şey mi var?
Arkadaşlar başım belada. İyi misin Kemal abi? Ne oldu?
Her şeyi anlatacağım size. Eve gidip üstünüzü değiştirin. Motor çetesi kuruyoruz.
Zengin, fakir, Kerem Komiser, Kemal abi motor çetesi kurmaya karar vermişlerdi. Birlik olup o kötü mafyayla savaşacaklardı. Bakalım motor çetesi o mafyayı yenebilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Motor çetesi geri geldi.
Bekleyin, sizin icabınıza bakmaya geliyor motor çetesi.
Vay vay vay, herkes hazır. Motor çetesi toplandı eski günlerdeki gibi. Zengin yakışmış ha, yakışmış.
Ee beyler ne yapıyoruz şimdi?
Plan yapmamız lazım. Depoya geçelim.
Of of ne sıkıcı bir gün he? Bu motor sesleri de nereden geliyor?
Yürüyün o zaman beyler, gidiyoruz.
Abo motor çetesi geri dönmüş.
Bunlar nereden çıktı ya, motor çetesi? Şehirde çok büyük olaylar olacak, çok.
Yürüyün motor çetesi, buradan gidiyoruz.
Ayşe abla dikkatli ol, dikkatli ol, savaş başlıyor.
Gelin beyler, buradan buradan gelin.
Duyduk duymadık demeyin. Motor çetesi geri döndü, geri döndü.
Abo şunlara bak, tam bir motor çetesi. Ee, ne oluyor lan, ne oluyor? Böyle motor mu kullanılır? Önünüze baksanıza.
Ha beyler nereye? Beni de alsaydınız oğlum. Bir arada traktör çetesi kuralım.
<laughs> Kurarız Allah kurarız, hadi görüşürüz, biz kaçtık.
İşte beyler, mekan burası. İçeride her şeyi ayarladım. Silahlar falan her şey var. Plan yapmamız gerek, hadi.
Kerem komiser, birkaç kişi daha alsaydık yanımıza ya. Biz dört kişi yenebilecek miyiz onları? Çok kalabalıklar.
Hayır fakir, dört kişiyiz sadece. Başka kimseye güvenemeyiz. Kimseye güvenemeyiz.
Kemal bari haloyu falan birilerini alsaydık oğlum. Ke- fakir haklı.
Hayır, biz dördümüz olacağız. Korkan varsa şimdiden pes etsin.
Ne korkması ya? Kimden korkacağız oğlum? Kimden korkacağız biz?
O zaman boş konuşmaya gerek yok. Dört kişiyiz beyler. Dördümüz halledeceğiz bu işi.
Aynen öyle.
Ee beyler ne yapıyoruz o zaman?
Adamların mekanı belli. Bayağı bir kalabalıklar.
Bence direkt gidip saldıralım.
Arkadaşlar motor çetesi onları yenebilir mi? Yorumlarda yazın. Bizi desteklemek için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoya tam dört bin like gelsin.
Aynen öyle arkadaşlar. Onları yenmemiz için destekleriniz gerekli.
Siz merak etmeyin. Onlar bizim karşımızda asla duramayacak. Asla. Sandıkta hepimiz için silahlar var. Gelin herkes istediği silah alsın buradan. Şöyle ben minigun alacağım. İşte bu silah benim. Hadi in beyler. Herkes kendi silahını seçsin.
Taramalı silahımız var zaten. Ben de roket alıyorum. Onları havaya uçuracağım.
O zaman yürüyün gidelim beyler. Yapacak çok işimiz var, çok. Evet beyler, gireceğimiz mekan burası. İçerisi adam kaynıyor, adam kaynıyor. Öncelikle kapıdaki korumaların icabına bakacağız. Sonra içeriye gireceğiz. İçeride de bir sürü koruma olacak. Çok dikkatli olmamız gerek, çok.
Arkandayım Kerem komiser. Hadi başlayalım.
Kemal abimle saldırıya başlıyoruz.
Yürü zengin, biz de başlıyoruz. Selam beyler, kolay gelsin.
Oo, saldırı var, saldırı var.
Açılın beyler. Roket geliyor.
O zaman içerisini biraz dağıtma vakti geldi. Ben Kemal geri geldim.
Zengin, roketi yolla.
Kapıya gelin acil, çok kalabalıklar, çok kalabalıklar. Ulan sizin ben şimdi, alın lan size, alın lan size. Gelin lan buraya, gelin buraya.
Güzel, yürüyün beyler, içeriye giriyoruz.
Bu motor çetesi kafayı yemiş, roketle saldırıyorlar. Saklanın lan, saklanın, yerlerinizi alın, çok güçlüler.
Geri çekilmeye başladılar. Ne yapacağız Kerem komiser?
Korkak herifler, yürüyün, biz de içeriye giriyoruz. Kerem komiser, bir roket daha sallayayım mı?
Koşun koşun, yürüyün yürüyün, aşağıdalar, yürüyün. Gelin bakalım gelin, şimdi işinizi bitirdik. Saldırın beyler, saldırın.
Oho, saklanmasanıza, çıkın ortaya bak biz buradayız.
Oğlum saklanın, adamın elinde roket var lan.
Beyler çok kalabalık olmaya başladılar. Şunları temizlemek lazım. Sol taraf temiz, sağ tarafa dikkat edin.
Hüsnü arkada dur lan, arkada dur. Bunlar delirmiş, motor çetesi delirmiş. Oh!
Selam beyler, patronunuz nerede? Bana yirmi dört saat vermişti en son. Geri geldim. Nerede?
Yukarıda abi, yukarıda.
Merdivenin orada iki kişi var. Dikkat edin, iki kişi var merdivenin orada.
Gelin lan buraya, gelin. Oh, oh.
Tamam beyler, bu kat temiz. Kemal abi biz üste çıkalım. Zengin fakir siz de odalara bakın. Dikkatli olun beyler, her yerden çıkabilirler. Mekanda gizli geçitler olabilir.
Tamam, biz bu kattaki odalara bakacağız.
Biz de Kemal abimle yukarıya çıkıyoruz.
Bakalım şu patronları nerede bir görelim.
Roket lazım olursa söyleyin, binayı patlatırım valla.
Yok yok zengin saçmalama, biz de içerideyiz oğlum. Hadi in beyler, dikkatli olun, biz çıkıyoruz. Kemal abi yürü gidelim hadi.
Zengin gel gel, biz de şu odaya bakalım, çabuk çabuk, aç kapıyı aç kapıyı.
Hop gel bakalım buraya sen, yaklaşma sakın, yaklaşma, indir silahını, indir silahını, sıkarım, indir silahını.
Bırak çabuk zengini, bırak çabuk.
Sana silahını indir dedim, şakam yok.
Hı, bırak lan beni, bırak beni, bırak.
Silah bırakmazsan senin için çok kötü olur.
Asıl senin için çok kötü olur, arkadaşın ölür.
Zengin hazır ol.
Hı, fakir dur dur.
İyi sen kaşındın.
Zengin şimdi.
Hı, oh.
Fakir, fakir, manyak mısın oğlum sen, manyak mısın, ne yapıyorsun ya? Ya bana gelseydi, manyak mısın oğlum sen?
Gelmedi işte oğlum, gelmedi. İyisin değil mi? Bir şeyin yok, bir şeyin yok değil mi? Çok korktum vallahi, çok korktum. Ama neyse ki bir şeyin yok. Yürü hadi gidelim.
Kerem komiserlere yardıma gidelim, yürü hadi yürü.
Gelin lan buraya, gelin. Hı, oh.
Kerem dikkatli ol kardeşim.
Oh.
Kemal abi burada adamlar var.
Şimdi işinizi bitirdim. Oh. Gelin lan buraya, gelin.
Patronunuz nerede lan? Patronunuz nerede? Al sana.
Patrona söyleyin kaçsın kaçsın, patrona söyleyin. Oh. Arkalarından dolanacağım, arkalarından dolanacağım, gelin buraya. Oh.
Kemal abi dikkatli ol, her yerdeler, zengin de fakirler de, yardım lazım.
Buradan çıkamayacağınız lan, çıkamayacağınız buradan. Gelin lan buraya, Allah sana. Oh. Hayır, etrafımız sarıldı. Geliyorlar, geliyorlar. Bir şeyler yapmam lazım, kaçmam lazım acilen buradan. Ne yapacağım, ne yapacağım?
Kerem kardeşim ne durumdasın kardeşim? Temizledin mi orayı?
Tamam Kemal abi tamam, burası temiz, gidelim şu patronlarını bulalım.
Buraya geliyorlar, buraya geliyorlar. Ses çıkartma, dikkat olun. Oh!
Tamam Kemal abi. Burası da temiz, burası da temiz. Şu odaya bakalım.
Kerem komiser, Kemal iyi misiniz, iyi misiniz? Aşağısını temizledik.
Biz iyiyiz, bir şeyimiz yok. Siz de iyisiniz değil mi?
İyiyiz biz de iyiyiz.
Patronlarını hala bulamadık. Şu odaya gireceğiz.
Hayır, bütün adamlarım öldü. Buradan acilen kaçmam lazım.
Dikkatli olun. Hadi beyler. Bu işi bitiriyoruz. Giriyoruz içeriye. Gel lan buraya. Kaçma, gel buraya.
Anneciğim Kemal, kaçıyorum ben.
Siz burada durun. Peşinden gidiyorum ben. Gel lan buraya. Hiçbir yere kaçamayacaksın. Gel buraya. Kemal abi dikkat et, Kemal abi dikkat et. Nereye kaçacaksın lan? Nereye kaçacaksın? Motor çetesinden asla kaçamazsın. Gel buraya gel. İşte yakaladım seni. Al lan sana. Al sana.
Oh, Kemal abi, Kemal abi özür dilerim. Oh, oh, oh. Kemal abi yapma abi. Allah'ını seversen yapma abi. Oh. Tamam, sen kazandın sen.
Koşun beyler, koşun koşun. Aha, Kemal abi yakalamış.
Kemal abi, Kemal abi iyi misin? Ha? Adamı haşet etmiş, şuna bak, ağzını burnunu kırmış.
Motor çetesinden korkacaksın demiştim sana, korkacaksın. İşte bu kadar. Sonun geldi.
Tamam tamam, gideceğim şehre, özür dilerim, lütfen bırakın beni.
Şuna bak şuna, nasıl ağlıyor.
Ulan bir de mafya babası olacak.
Bir de bana artistlik yapıyordu.
Ben nereden bileyim sizin motor çeteniz bu kadar güçlü, nereden bileyim?
Eee koçum, motor çetesi bu.
Aynen, ayağını denk alacaksın.
Arkadaşlar sizler de motor çetesi olmamızı beğendiniz mi? Yorumlarda yazın. Motor çetesi sizler sayesinde bu kötü mafyayı yendik. Bize destek oldunuz. Hepinize yorumlarda kalp atacağız.
O zaman şimdilik videonun sonuna geldik. Bu videoya tam dört bin like gelsin lütfen.
Böyle videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Aa, bırakın beni, bırakın.
Arkadaşlar o zaman biz buna güzel bir ceza verelim şimdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.